Niye geldik buraya? Ne yapacağız?
Birazdan görürsün.
Abi selamünaleyküm. Hoş. Taksiye nasıl gelirim abi? Sağdan soldan mı gidiyor? Hey gel buraya. Koş lan koş. Bana bir getirin var buraya.
Yetmez beyler. Daha çok lazım. Daha çok lazım. Anladın? Anladın? Ha?
Şu iki cadde yukarıda bir kolej var. Birazdan dağılır. Oraya gidelim. Yağlı kapı yani.
Eyvah, orası Can'ın okulu.
Arada bir kafan çalışıyor lan. Aferin.
Eyvallah abim.
Oraya gitmesek bugünlük bu kadar yetmez mi?
Sen mi karar vereceksin lan yetip yetmeyeceğine? Ha? İşlenmek. Affan. Bak bu benim canımı çok sıkmaya başladı. Dili çok uzun, sustur şunu.
Ya tamam. Sen de taktın bu çocuğa ha.
Taktım oğlum taktım. Hem de çok pis taktım.
Ne yapacaklar çocuklara?
Daha önce yaptıklarını, paralarını alacaklar.
Dövmezler değil mi?
Karşı çıkan olmazsa dövmezler.
Alo, iyi günler. Dirik Koleji'nden arıyorum da. Bir ihbarda bulunacaktım. Evet, okulun önünde garip tipler vardı. Daha önce bir kez daha görmüştüm kendilerini. Okulun önündeler. Hemen burada olabilir misiniz? Tamam memur bey. Çok teşekkür ederim.
Var ya şimdi çıkacaklar bitmiştim ya.
Oğlum para kapamamız lazım.
Ayık olun tamam mı? Ha ilgilen şunlarla.
Şşş, veletler gelin buraya. Sökün lan paraları. Oğlum çıksana paraları. Ver lan, ver. Hadi. Lan velet. Sök lan parayı.
Siz kimsiniz ya?
Oğlum çıkart lan parayı. Versene lan. Oğlum versene paraları. Lan versene. Oğlum çıkarsana lan paraları.
Bak.
Oğlum ver lan.
Delirtme lan bizi.
Bıraksanıza kardeşimi.
Oğlum.
Lan ne oluyor?
Çekil. Çekil buradan.
Koş lan koş, polisler geliyor. Oğlum ver lan paraları.
Ver lan paraları. Bu iş burada bitmez oğlum. Yaktım seni.
Can.
Küçük bey bizimle gelin.
Memo. Gelemem, gitmem lazım.
Can Bey. Senin şu velet sattı oğlum bizi. Onu gördüğüm yerde bacaklarını kıracağım, anladın mı? Bacaklarını kıracağım onun. Siz ikiniz aşağı gidin. Siz üçünüz de buraya gelin. Bizim çitlenmek buradaymış ya, ver şunu. Yolun sonuna geldim Memo. Seni bulacağım demiştim çitlenmek.
Alın bunları. Alın bunları hemen.
Oğlum bunlara kim haber verdi lan?
Mert Alkanlar. Mert Alkanlar. Sen misin?
Ben Mert değilim. Ben Memo'yum.
Tamam Memo.
Seni bitireceğim oğlum.
Gel bakalım.
Sen bekle. Bırak.